Selamünaleyküm, merhaba değerli dostum, nasılsın? İnşallah iyisindir. Beni sorarsan hamdolsun, şükür emaneti taşımaya devam ediyorum. Uzunca bir aradan sonra haftalık teknik analiz videolarına devam edelim istedim. İnşallah fayda sağlar. Tabii ki benim burada anlattığım hiçbir ifadenin yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını sen benden daha iyi biliyorsun. Kendi temel ve teknik araştırmalarını yaptıktan sonra işlem açman ve kapatman mental sağlığın için çok önemli ve değerli. Değerli dostum, şimdiden kanala abone olduğun için, Twitter'dan takip ettiğin için teşekkür edeyim. Bugün seninle Vestel Beyaz Eşya üzerine, yani Vesbe hissesi üzerine konuşmak için beraberiz. Bugünü de dahil edersek beş gün önce yayınlanan veya altı gün önce yayınlanan bir bilançoyla başlamak istedim. Ekranda görüyorsun bilançoyu. Değerli dostum, şimdi Vesbe hissesinin orta vadeli elinde tutacak bir yatırımcı için dilimizin döndüğü, gücümüzün yettiği kadar birkaç ifade kullanmak istiyorum bilanço için. Şimdi olumlu yönlerine bakmak gerekirse defter değerine göre bakalım. Yani P D bölü D D dediğimiz orana sıfır nokta altmış beş, yani piyasa şirketin defter değerine göre düşük fiyatlanıyor. Eğer bilanço toplanırsa değerlenmeye bağlı bir yükseliş görülebilir. Öz kaynak artışı dediğimiz kısım, öz kaynaklar yıllık yüzde on iki artmış, otuz üç nokta sekiz milyar T L yükselmiş. Bu şirketin öz sermaye gücünü koruyabildiğini gösteriyor. Duran varlıklar yüzde on bir artmış. Yatırım ve genişleme ihtimali olabilir diye değerlendirmek lazım. Ancak bu yatırımların karlılığı artırıp artırmadığını takip etmek gerekli. Olumsuz yönleri veya risk teşkil eden yönlerine baktığımız zaman değerli dostum, ilk bakacağımız kalem net kar büyük ölçüde düşmüş. Oraya bakalım. Net karı yüzde doksan altı düşüşle iki yüz altmış sekiz nokta sekiz milyon T L'ye gerilemiş. Şirketin karlılığı ciddi şekilde azalmış. FAVÖK dediğimiz kısım yüzde kırk dokuz gerilemiş. Operasyonel karlılıkta sert düşüş var. Böyle değerlendirmek gerekli sanırım. Bu şirketin piyasa koşullarına uyum sağlamada zorlandığını gösterir. Yani şirketin piyasa koşullarına derken enflasyon, dolar parametresi vesaire. Satışlar ve brüt karlılık noktasına baktığımızda bir gerileme var. Satışlar yüzde on beş, brüt kar da yüzde kırk beş azalmış. Şirketin maliyet yönetimi ve fiyatlandırma gücü zayıflıyor olabilir. Öyle değerlendirilebilir. F K oranı çok yüksek. seksen iki nokta seksen sekiz. Şirketin karına göre fiyatı aşırı pahalı. Bu piyasanın kar beklentisini düşük tuttuğunu ve hissenin riskli gördüğünü gösteriyor olabilir. Peki bu verilere göre orta vadede değerli dostum Baktığımız zaman düşük fiyatlardan kademeli alım yapılabilir mi? Hisse P D bölü D D bazında ucuz ancak düşük karlılık ve yüksek F K oranı nedeniyle fiyatlamada baskı sürebilir. Yani on iki ile on dört T L bandında uzun vadeli yatırımcı için ilgi çekici olabilir diyebiliriz. Karlılık düzeyindeki ifadelere bakalım. Özellikle FAVÖK ve net kar toplanmadan güçlü bir yükseliş beklemek zor. Gelecek bilançoları yakından takip edilebilir. Şirketin beyaz eşya sektöründe talep daralması veya maliyet baskıları devam ederse hisse fiyatı daha da baskılanabilir. Yani sektör ve şirket dinamikleri takip edilmeli. on üç T L altına sarkar ise, yani şu an güncel fiyatımız on beş otuz dokuz, on üç T L altına sarkar ise fiyat daha güçlü destek seviyeleri aranabilir. Ancak on beş T L üzerine kaldığı sürece toparlanma sinyali olarak algılanabilir bilançoya baktığımızda. Toparlayacak olursak sonuç olarak şu an için orta vadeli yatırımcılar için temkinli olunması gereken bir hisse. Karlılıkta toparlanma görmeden büyük alımlar riskli olabilir aslında. Daha uygun fiyatlardan kademeli giriş yaparak uzun vadeli bir pozisyon alınabilir mi? Alınabilir. Ancak şirketin kar marjlarının tekrar güçlenmesi ve piyasa şartlarının iyileşmesi durumunda şirket şu fiyatından biraz daha üste çıkabilir diyelim. Bu kısım neydi? Bizim bilançoyla alakalı okumamız gereken elimizdeki verilerle alakalıydı. Bilanço görüntüsünü kaldırdığımızda değerli dostum, biz hissenin adına soyadına bakmadan önce ne yapıyorduk? Seninle beraber şuna bakıyorduk. Düşen fiyat trendini kırmış mı? Majörde ve minörde, yani uzun vadede ve kısa vadede. Destek ve dirençlerini çiziyorduk. Devam ediyorduk oradan sonra. Değerli dostum, şuradan baktığın zaman otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört, neredeyse bir yıllık bir A T H değerinden şekildeki gibi trendi çizdiğimizde sen de ne yapıyorsun benim gibi diyorsun ki hocam bu düşen fiyat trendini kırmamış. Sonra bir sonraki zirveye bakıyorum, yirmi iki Temmuz. Yine oradan şekildeki gibi aldığımda orta vadede yine düşen fiyatı kırmadığını görüyoruz. Değerli dostum, tekrar minör dediğimiz trende geldiğimizde şekildeki gibi yapar isek düşen trendi kırdığını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Şimdi şöyle baktığımızda değerli dostum, burayı bir ekranı temizleyelim beraber. Buradaki tarihimiz on iki Aralık iki bin yirmi üç, yani iki yıl öncesine ait.
bir veri, yirmi yedi aylık bir veri. En dip noktası demişiz. Bu kısmı şekildeki gibi şöyle çizer isek, bu düzelteceğiz. Şu kısmı şöyle yapalım. Değerli dostum, market yapısındaki kırılıma dikkat etmenizi istiyorum. Burada market yapısı şu tarih itibariyle, yani on üç Aralık iki bin yirmi üç itibariyle bir yükseliş trendine geçmiş. Tekrar oradan bir düşen fiyat trendi olmuş. Burası akıllı para dediğimiz, yani market break of structure dediğimiz kısıma baktığımızda aslında soğuk cüzdan diye tabir ettiğimiz veya alıcı, büyük alıcıların beklediği nokta olarak gözüküyor. Ve burada da gördüğünüz gibi neyi görüyorsun? Diyorsun ki hocam buradan bir tepki gerçekleşmiş, tepki alımı oluşmuş ve buradan tekrar hisse bir boğa sezonuna girmiş. Yani market yapısını bozmamış aslında baktığınız zaman. Devam ediyorum değerli dostum, buradan sonra indikatörlerimizi açalım. İndikatörümüzü açtığımızda şuradan ilk neye bakıyorduk? Biz ilk üstel hareketli ortalama elli indikatörüne bakıyorduk. Üstel hareketli ortalama elli indikatörü bizim için orta vadede yükseliş trendine girmiş mi girmemiş mi bunu belirtiyordu. on beş nokta on dört fiyat itibariyle E M A ellinin değeri. Güncel fiyat değerimiz de on beş otuz dokuz. Şimdi sen ben şunu biliyoruz. Diyorum ki her zaman anlatırken bir fiyat mumun bir hareketli ortalamaya aşağıdan yukarı doğru kesmesi senin benim için bir al sinyalidir. Peki bunu son gün itibariyle, yani cuma günü haftayı kapanış itibariyle ne yapmış? E M A elli fiyat mumu aşağıdan yukarı doğru kesmiş. Bu bizim için bir al sinyali midir? Evet. Fiyata baktığınız zaman da zaten değerli dostum neyi görüyorsun? Fiyat büyüktür E M A elli. Yani orta vadede yükseliş trendine girmiş mi? Girmiş. Buradan sonra kontrol devam ediyoruz. E M A elliden sonra E M A dokuz, E M A yirmi bir indikatörlerini açtığımızda değerli dostum şöyle ekranımızı büyütelim. Mavi ile gördüğün çizginin ne olduğunu biliyorsun. E M A elli. Hatta yazalım mı şuraya? Yazalım. Bizim şeyimiz neredeydi? Değerli dostum E M A dokuz mavi çizgimiz. Sarı çizgimiz de biliyorsun ki E M A yirmi bir. Sen ben şunu biliyoruz. Eğer mavi çizgi yani E M A dokuz, sarı çizgi E M A yirmi bir aşağıdan yukarı doğru keserse bu bizim için neydi? Bir al sinyaliydi. Aşağıdan yukarı doğru kesmiş mi? Hayır. Ama ne yapmış değerli dostum? Şunu yapmış.
E M A dokuz E M A yirmi birden büyük. Aynı zamanda biraz önce E M A elli için söylediğim ifadeyi Perşembe günü itibariyle ne yapmış? Fiyat mumbarı gelmiş. E M A yirmi biri aşağıdan yukarı doğru kesmiş. Bir al sinyali vermiş. Aynı zamanda ne yapmış? Mavi çizgi yani E M A dokuzu aşağıdan yukarı doğru kesmiş ve yine bir al sinyali vermiş. Değerli dostum, grafik ekranımızı temizledim. Hemen Bollinger Bandlarına bakıyordum. Bollinger Bandları bize neyi gösteriyordu? Volatiliteyi gösteriyordu. Volatilite bizim için neydi? Önemliydi. Değerli dostum, baktığınızda Bollinger üst band çizgisinin on beş on sekiz olduğunu görüyorsunuz. Bu günlük bazda bir sat baskısı yaşatır mı bize? Yaşatır. Ama bunu şununla test ediyorduk. Ne ile? R S I ile. Hemen değerli dostum, R S I yorumlarken önce Bollinger Bandı için söyleyeyim. R S I yetmişten büyük olduğunda hisse fiyatı da Bollinger üst band çizgisine temas ettiğinde her an bir sat sinyali olarak değerlendirebiliyorduk. Biliyorsunuz ki Bollinger Bandı'nın özelinde neyi biliyorduk? Bollinger alt bandına değdiğinde fiyat mumları R S I otuzdan küçükse bir al sinyali beklememiz gerektiğini biliyorduk. İkinci ifademizde R S I orta bandı yani basit hareketli ortalama yirmi fiyat mumbarı aşağıdan yukarı doğru keserse bu bize bir al sinyaliydi. R S I'miz otuz dört pardon altmış dört nokta otuz dokuz. Günlük bazda temkinli olmakta fayda var. Haftalık olarak baktığımızda değerli dostum geldiğimizde haftalık olarak baktığımda R S I Bollinger alt bandına yeni temas ettiğini ve R S I'nin otuzdan küçük olup bir tepki oluşturduğunu görüyorsun. Yani bizim için haftalık olarak orta vadede ne olduğunu görüyorsun. Güzel bir yerde olduğunu görüyorsun. Orta vadede R S I haftalık düzeyde kırk bir yirmi sekiz değil de ellinin üzerine çıktığı zaman çok daha güzel olacak diyelim. Haftalık bakmışken devam edelim. Buradan hemen M A C D'ye. Değerli dostum, M A C D seni beni iki tane çizgiyle karşılıyor. Grafikte gördüğün mavi çizgi değerli dostum M A C D level. Turuncu çizgi M A C D sinyal. M A C D level yani mavi çizgi turuncu çizgiyi aşağıdan yukarı doğru keserse bu sana bana bir al sinyalidir diyorduk. Ve haftalıktan ne yapıyoruz? Günlük grafiğe geldiğimizde değerli dostum M A C D'ye bakıyorsun. Mavi çizgi kırmızı çizgiyi aşağıdan yukarı doğru ne yapmış? Kesmiş diyebiliriz. Borsa İstanbul'da yabancı aracı kurumlar da olduğu için Değerli dostum, dolar bazlı bakmakta fayda var. Sadece dolar olarak bakmayın, euro bazlı da bakmakta fayda var. Şimdi şöyle yapalım. İndikatörlerimizi kapatalım. Günlük zaman diliminde şöyle baktığımızda, şöyle bakar isek, hatta haftalığa gelelim, daha net görelim büyük resmi. Şöyle küçültelim. Şöyle küçülttüğümüzde değerli dostum, şurada ne yapıyoruz? Bir tane şekildeki gibi, hatta şöyle alalım. Şöyle baktığımız zaman şu kısmı şöyle, şu kısmı da şöyle alır isek daha net görmeniz açısından değerli dostum, şu kanal çizgimizi de şekildeki gibi yapar isek, haftalık olarak baktığınızda değerli dostum, bakın şurada siz daha iyi görün diye iki bin dokuzda bir temas var. Yine kanalda baktığınızda değerli dostum yirmi dört Eylül iki bin on sekizde bir kanala temas var ve günümüzde bir tane daha kanala temas var ve ne yapıyor buradan? Haftalık kalkış yapıyor dolar bazlı baktığınız zaman. Tabi risk anlayışı dediğim gibi size kalmış bir durum. Tekrar günlük zaman dilimine geçmeden önce T L'ye geçelim ve günlük zaman dilimine bakalım. Risk anlayışınızı kendi stratejinize göre ayarlar ve kendinize göre hareket ederseniz çok daha iyi sonuçlar alma şansınız var. En azından zarar etseniz dahi kendinizden dolayı zarar edersiniz. Yani bir başkasından dolayı değil. Şöyle baktığımız zaman değerli dostum, şuradaki tepeyi birinci referans, şuradaki dibi ikinci referans kabul edersem, şöyle baktığımızda Fibonacci Retracement aracıyla bakar isek destek ve dirence on beş kırk altı bizim için neymiş değerli dostum? sıfır üç yüz seksen iki noktasıymış. Şöyle büyütürsem. İlk bizi karşılayacak direnç sıfır üç yüz seksen iki olduğuna göre on beş kırk altı. on beş kırk altıdan sonra kademeli olarak ne yapacağım? on altı sıfır sekiz, on altı yetmiş üç. Bu bölge değerli dostum güçlü direnç bölgesi olarak karşına ne yapacak? Çıkacak. Yani şu nokta senin benim için güçlü birer direnç noktası olacakmış. Şöyle rengi de hafif Böyle yaparsam sen de kendi risk anlayışına göre hareket edersin. Dinlediğin, izlediğin için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda, diğer analizlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Selametle.